Hepinize merhabalar dostlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber ne oynayacağız bu arada biz? Ne oynayacağız lan biz? Bir dakika. Zombs Royale oynuyoruz dostlar bugün. Oynayacağımız oyun budur. Şimdi ise fazla uzatmadan hadi gelin videomuza geçelim. Solo var, duo var, squad var falan filan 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 işte ben solo oynayacağım. Tek kişilik başlayalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Şöyle bakacağız. İyi kaydı var, tamamdır. Şimdi nereye atlayalım, nereye atlayalım? Bence haritanın bilerekten biz en sonuna en sonuna bir yerine atlayalım. Yani ne olur ne olmaz şimdi. Daha başından ölmeyelim dedim. Şuraya atlayacağım ben. Hadi gidebildiğim kadar gideceğim.
Selamun aleyküm.
Hiç fikrim yok şu anda oyun hakkında. Aha, pistol var burada. Al o pistolü. Uzi var şurada. Şu Uzi'yi de alalım. Şunu versene bana oğlum lan. Şunu ver ama. Tamam. Şimdi bir de şu evi bir lootlayalım bakalım. Create medkit verdi. Şunu verdi. Bunu da aldık. Bize bir silah lazım. Adam akıllı bize bir silahlar gerekli. Bundan bakayım ne çıkar. A K verdi. A K'yi al. Ben bunu sanki az önce daha da mı iyi oynuyordum? Ne lan? Altıya tıkladık. A K'miz elimizde. Neredesiniz lan? Gördüğümüz adama direkt ben vurabiliriz. Hiç sorun yok. Medkit'i ne yapayım ben ya? Ne yapayım medkit'i? Bu ne lan? Buna sıkarsam patlar matlar, şimdi ölmeyelim. Bu beş para etmez. beş. Bu ne işe yarıyor? Ha işte loot şey, beslenme. Tamam, bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi. Canımız manımız azalırsa diye herhalde. Pistol verdi bu arada. bire basalım biz yine de. altıya basalım. Bu oyun herhalde P U B G'nin üstten bakışlı oyunu. Çok güzel bir oyuna benziyor. Cidden bu oyun hakkında hiçbir şeyle bir araştırma yapmadım bu arada dostlar. Tamamen eğlencesini çıkaralım diye böyle bir oyun videosu çekiyoruz. O ne lan? beşin yerimize alalım bakalım. Hayır, yanlış şey yaptım.
Oğlum sakin ol lan.
Şunu da şunun yerine alalım. Tamam. Ne veriyorsun sen buradan bize? Yani şey veriyor. Hiç gerek yok. Pompalı. Hayır, şunu versen bana. ikiye. Hayır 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 dostum. Yavşak bana çok güzel vuruyor. Ama bu yavşak çok güzel vuruyor.
Hebede hübede hebede hübede hebede hübede be be.
Çocuğu oyunun doyanıyormuş ya. İlk turumuz antrenman turuydu dostlar. Yani böyle bir oyuna alışma çabası olan türden oyunlardı. İkinci turda düzelteceğiz dostlar biz bu işi. Şimdi hiç merak etmeyin. Kendinizi bana salın. Love yaparsak bence çok fazla bir şey olmaz yani. Lan sen önce beni vuran sen miydin lan? Ha? Ha sen miydin lan o? Siz. Hmm, hmm. Babasını iyi diyeyim. Sen önce beni mi vurdunuz lan siz? Ha? Bu adam profesyonel bir adama benziyor. Sen kimi vuruyorsun lan?
Ee, ee. Tamam başladık baba. M'ye basalım. Ben uzaklaşabildiğim kadar uzaklaşacağım. Tamam güzel bir silah aldım. Ver onu bana. Koydum şimdi seni. Neredesin sen? Ay elimin ayarını s-
Elime düştü.
<laughs> İlk defa adam öldüren <laughs> Yusuf'un halleri. Ne işe yarayacak şimdi? Tamam onu da alalım. Şu chest. Bu arada bir tane chest atsa beni belki alabilirdi yani. Belki. yirmi dokuz kişi var şu anda hayatta olan. Evet. Hiç airdrop airdrop ben bilmiyorum güzel kardeşim. Buraya sanki biri girmiş gibi ha. Oy çok güzel bir silah mı? Keleş almışım oğlum, ne güzel silah anasını satayım. Tamam. Bu el bizde baba. Sen bu şu ikisine bas. Artık şu oyunu profesyonelce oynamanın vakti geldi bence değil mi? Yani bence de profesyonel diye artık geçerim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
O ne? Keleş. Keleşe hiç gerek yok. Bu ne? Pompalı mı? Bu silah belki güzel olabilir. Bir de bunu deneyelim bakalım. Bir üçe alalım baba biz. Şuradan beşimizi alalım. beş daha sanki güzel bir şeye benziyor. Çünkü mor. Diğerlerinden rengi farklı. Şimdi tamam, M'ye basalım. altı kişi kalmış amına koyayım kocaman dünyada. Ha siktir. Alan geliyor lan. Bas bas bas. Alan da varmış lan oyunda. Baba biz biraz sanki boku yedik gibi ama dur bakalım. altı kişi kalmış. Bir kilim tek var. Kesin yine kaybedeceğiz ama birinci olmaya çalışacağız. Bugünkü amacımız birinci olmak. Görünen ki burada kıyamet kopmuş gibi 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 gibi. Medkit alalım bir tane. En son burada ölmüştük. Umarım bir daha burada ölmeyiz. Bu ne işe yarıyor? E ben gittim ben. Tamam baba, silahımızı çektik. Burada bir adam varsa içinden geçeriz şu anda. Şu anda öyle bir gücüm var ki öyle bir oğlum yalnız efsane mermilerim oldu. Tarayacağım etrafı. Da niye adam yok? Biraz şu tarafa doğru gidelim bakalım dostlar. Şimdi dört kişi kaldı. Ve evet bu tur birinci olursam profesyonelim demektir ben. Nasıl profesyonel hareketlere bak, bunları böyle herkes yapamaz. Biraz pusalım ama. Diret ya. Bu ne lan? Bence biz bunu üçün yerine alalım ya. Roket galiba. Evet kesinlikle roket olduğunda şu anda ikna oldum. Kapat lan kapıyı, kapat lan, kapat kapat. Ben pusuyorum şu anda. Bu ne? Sticky bomb. Bomba. Dördün yerine de bomba alalım. Şu an tek merak ettiğim bu beşincisi. Bir kere beşinciyi sıkabilir miyim ya? Çok canım istedi şu anda. Koş lan koş lan koş lan koş lan koş lan, biz alan dışındaymışız. Yalnız sana bir şey diyeyim, bu efsane bir silah. Etrafım var ya. Şimdi bir dakika durun. Çek baba üçüncü silahım benim. Şimdi bak izle. İzle. Sıkıştım lan. Elbet karşıma bir tane adam çıkacaktır. Aa buradan saklanabiliyormuşuz. Saklan şuraya, saklan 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 saklan. Sessiz ol.
Selamun aleyküm.
Sessiz ol.
Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Ver roket atarımı ver amına. Senin üçüncü olduk ya. Ama gözüm ağrıyor aga benim ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bugün üç video editledim, kurguladım. Gözüm ağrıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kusura bakmayın, gözlük takıyorum. Tamam, hadi gelin son turumuza geçelim. Eğer daha fazla beğenilirse devamını çekeriz part part. Bence güzel bir oyun. Oğlum sen kime vuruyorsun lan? Ha? Sen kime vuruyorsun? Oğlum ha? Sen... Ya gel gel. Beni beni ona buna şuna buna sana buna buna. Niye rap mi bozuyorsun? Hemen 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 hemen. Dur hemen. Ay anlaşabiliriz dur. Anlaşabiliriz. Hadi kaç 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 kaçtım ben. Çıldırdım ben. Ölümü koydum senin, gel buraya. Çocuğu. Ha, ama kendime vurdum dur. Aklımın yayın ya. <laughs> Beyler son son tur oynuyoruz. Geçelim. Bu sefer adam akıllı ciddi oynayalım oyunumuzu. Hadi gelin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Oğlum sakin ol lan.
Mermi bitti. Mermi bitti. Ya mermim bitti, benim hiçbir şeyim kalmadı ki. Oy ama koydum beyler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Ben bu oyunu niye bu kadar çok kötü oynuyorum ya? Bakın bir gün de birinci olalım ya. Bir kere ya bak, bir kerecik bir kerecik. Bir kerecik birinci olmak istiyorum ya. Fazla bir şey mi istiyorum ya? Ha, bir kerecik birinci olmak bana fazla mı abi ya? Bunu kendimi kendi takım arkadaşıma atsam ölür mü acaba? Bir kere atacağım. Ben ölüyorum, bence o da ölmeli. Koydum seni.
Gülme oğlum şerefsiz.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına?
Evet dostlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Ekran donuyor. Görüşürüz. Bay bay.
Baba.